Ananı sikeyim.
Hazır mısın Ahmet?
Yo. Böyle bir şey yapsak.
Solunda!
Aa! One guy önünde abi, Berkan bir önünde.
One mid, one
Arkan gelecek. Arkan gelecek. Berkan bağdaydı. Oy! Oy! Bilmiyorum nereye. Helal. Bir tane daha Chamber da buradaydı. Kontağını pikleyeceğim.
Underwater dinked.
Tamam. Sol yakın, sol yakın var, sol yakın.
One close left.
Ultim var.
Yeah, wood.
Nice. Bak, close. They will push. Kontağını piklesene abi.
Uğur ablan da Frenzy var oynayacak.
Zort! Yener de Prime abone teşekkür.
Heaven kör değil mi?
Hep de şey yap ya abi. Kamerayı büyütsene kanka.
Büyüteyim mi? Full yapayım mı şizo?
Kamera, kamera, kamera.
Yaptım kanka. Yaptım full kanka şu an.
kamera, kamera.
Full, Full ekran kanka şu an.
Az siktir!
Şu an full ekran.
Az siktir! Let's go amına koyayım ha.
Bariyer kuruldu.
YouTube.
Spike B'de düştü.
Ya nasıl takıldı lan buraya?
Bir düşman kaldı.
YouTube. Benim işim, YouTube benim işim, YouTube YouTube benim işim.
Duvar kuruldu.
Al this one.
Böcek. Bir düşman kaldı.
What?
What? Like this guy is just farming, bro. Fucking farming.
No!
Gachi gachi getto,
İzle.
Mid push, mid push var.
Bir düşman kaldı.
Double door, double door.
Double door son.